Her gece 7 veya 5 ya da en az 3 kere okuyan kişiden birçok musibet ve hüznü defeden, başa gelmesi kaderde kesin olsa dahi beraberinde büyük bir lütuf inmesini temin eden mübarek bir dua. Okunacak dualar: İstiğfar, Salatü Selam, Lâ ilâhe illâllâh, Lâ ilâhe illâ ente sübhâneke inni küntü mine'z-zâlimin, Hasbunallahu ve ni'mel vekil gibi zikirlerdir. Faziletleri: İnsanların başına deniz, derya gibi mihnet ve fitnelerin yağdığı bu ahir zamanda kişiyi ancak boğulmak üzere olanın dua ve feryadı gibi samimiyetle Rabbine dua etmesi kurtarabilir. Zira kişi bu gibi zikirleri çok yaptıkça birçok musibet ve şer ondan uzaklaşır. Bu zikirleri azalttığı nispette de musibetler ve şerler ona yakın olur. Bu yüzden herkes takatı nispetinde zikir ve duayı çoğaltmalı, İzzet ve celal sahibine karşı yalvarış ve yakarışını arttırmalıdır. Şüphesiz Allahu Teala musibet ve hüzünlerin esiri olup da kendisine yalvaran kulunu ümitsiz bırakmayacak kadar fazlu kerem sahibidir. O yüce zat az bir zaman içinde olsa her gün kapısında durmayı adet edinenleri içinden çıkamayacakları musibetleri teslim etmeyecek kadar lütfu kerem sahibidir. Bu vesileyle aşağıda zikredilen duayı okumaya devam edenler birçok işlerinde kolaylık ve birçok şerlerden kurtuluş bulacaklardır. İlk başta 20 kere şu ismi şerifler tekrar edilir. Ey pek büyük, ey pek yüce, ey çok büyük, ey pek ulu, ey ziyade kerem sahibi, ey cömertliği geniş, ey pek lütuf sahibi, ey çok acıyan, senden başka hiçbir ilah yoktur. Sonra 10 kere Salatul Fatih okunur. İnsanların sahip olduğu dünyalıklarla kalbini meşgul etmen sana cahillik olarak yeter. Böyle yaparsan onlardan daha cahil olursun. Çünkü onlar kendilerine verilenlerle kalplerini meşgul ederken sen sana verilmeyen şeylerle kalbini meşgul ediyorsun. Gözüne bir hastalık arız olduğunda hemen onun tedavisine bakarsın. Bunu da gözünle dünyanın lezzetlerini görmekten zevk aldığın için yaparsın ve hemen onu tedavi ettirmek istersin ki dünyanın güzelliklerini görmekten mahrum kalmayasın. Oysa basiret gözün 40 senedir hasta olduğu halde onun tedavisini düşünmezsin. Bil ki ömrün ilk zamanları heba olmuşsa, hiç olmazsa son zamanlarını heba olmaktan korumak gerekir. Bir kadın düşün ki 10 çocuğundan 9'u ölmüş, geriye tek çocuğu kalmıştır.
Bu kadın bütün sevgisini o tek kalan çocuğa vermez mi? Sen de ömrünün çoğunu heba etmiş durumdasın. Hiç olmazsa ömründen geriye kalan az bir kısmı boşa geçirme. Senin ömrün doğduğun günden beri geçen süre değil, bilakis Allah'ı tanıdığın günden beri geçen zamandır. İyiler ile kötüler birbirinden ne kadar farklıdırlar. İyiler bir insanı günah işlerken gördüklerinde dıştan onu ayıplarken içlerinden onun için dua ederler. Kötü insanlar ise öç almak için onu ayıplarlar. Kötü insanlar genellikle onur kırıcı davranırlar. Oysa gerçek mümin yalnızken kardeşine öğüt veren, topluluk içinde ise onun kusurunu örten kimsedir. Kötüler ise bunun tam tersini yaparlar. Bir insanı günah işlerken gördüklerinde onun yüzüne kapıları kapatırlar ve hemen oracıkta rezil ederler. İşte bunlar basiretleri nurlu olmayan ve Allah'tan uzak kimselerdir. Bir kişinin aklını denemek istersen, yanında birinin adını andığında onun hakkında ne dediğine bak. Şayet onun hakkında kötü konuşuyor ve onun adını anmayı bırak, onun şöyle şöyle kötülükleri vardır diyorsa, bil ki onun için harap olmuştur. Kendisinde irfan ve marifet yoktur. Fakat onu hayırla yad ettiğini veya kötülükleri anıldığında bunu güzele yorarak belki hataya düşmüştür veya o hususta geçerli bir özrü yahut bir gerekçesi vardır gibi sözlerle onun hatalarını örtmeye çalıştığını görürsen bil ki onun için mamur haldedir. Çünkü mümin kardeşinin ırz ve namusunun kötülüklerinden selamette olması için çalışır. Her kim ömrünün sonlarına yaklaşır da boşa geçen günlerini telafi etmek isterse, kelime bakımından az fakat çok anlam ifade eden zikirlerle Allah'ı ansın. Kişi böyle yaparsa kısa olan ömrünü bereketini uzatmış olur. Mesela şu tesbih böyledir. Kelime olarak az fakat mana olarak çok şey ifade etmektedir. Yarattıklarının sayısınca, zatının razı olduğu kadar, arşının ağırlığınca ve kelimelerinin sayısınca Yüce Allah'ı hamd ve tesbih ederim. Aynı şekilde ömrünü çok oruçla ve gece ibadetiyle geçiremeyen kimse, nefsini Allah Resulüne salat getirmekle meşgul etmelidir. Ömrün boyunca her türlü ibadeti yapmış olsan da Allah'ın sana bir defa rahmet etmesi, hayattayken yaptığın amellerin tümünden daha kazançlıdır. Çünkü sen gücün yettiği kadar ibadet edebilirsin. Cenab-ı Hak ise uluhiyeti nispetinde rahmet eder. Bu, Allahu Teala'nın sadece bir defa rahmet etmesi durumunda böyledir.
Peki ya bir de senin her salat getirmende sahih hadiste geçtiği gibi Allah sana 10 rahmetle muamele etse durum nasıl olur? Allah'ı zikirle ve Hz. Peygamber'e salat ile geçirilen bir ömür ne güzeldir. Başka bir rivayette şöyle buyurulmuştur. Yakalanan her av, kesilen her ağaç ancak Allah'ın zikrinden gafil olduklarından dolayı avlanmış ve kesilmiştir. Hırsız halkı uyanık olan bir evi soymaz. Ancak ev halkı gaflette veya uykudayken soygun yapar. Dünyadan göçme zamanının yaklaştığını bilen kimse ahiret azığı kazanmaya gayret eder. Başkalarının iyiliklerinin kendisine fayda vermeyeceğini bilen kendisi iyilik yapmaya gayret eder. Hesapsızca harcama yapan farkına varmadan zarar eder. Vekil kıldığı kişinin kendisine ihanet ettiğinden haberdar olan onu vekillikten azleder. Aynı şekilde sen de nefsine böyle davran. Hainliğine muttali olduğunda onu azlet ve sana nüfuz edebileceği yolları daralt. Eğer kendinde ibadetlerden yüz çevirme, şehvet ve gaflet görürsen bil ki bunlar senin kötü vasıflarındır. Kendinde Allah'a yöneliş, Allah korkusu ve zühd görürsen bil ki bunlar Allah'ın sana lütfudur. Bunun misali şudur. Beldende hasırotu, diken ve böğürtlen dikeni gördüğünde bil ki bunlar senin beldende yetişen bitkilerdir. Beldende hurma ağacı, misk ve amber görürsen bil ki bunlar Allah'ın ihsanıdır. Yaşadığın yerin doğal bitkileri değildir. Çünkü misk Irak ceylanlarından, amber ise Hint denizinden elde edilir. Allah'a isyan ettiğinde imanının durumu tutulmuş güneşe veya üzeri örtülmüş bir lambaya benzer. Gerçekte lamba yanmaktadır. Fakat üzerine örtülen şey onun ışığına mani olur. Bundan dolayı ilim meclislerine devam etmelisin. Bu meclisler az bir hayat sürsen bile ömrünün bereketini artırır. Kalbine iman, huşu, tevazu, Allah korkusu, düşünüp ibret alma ve Allah'ı anma gibi hasletleri yerleştirir. İmanın ne büyük bir cevher olduğunu bilseydin, günaha asla yaklaşmazdın.